Oh yavrum benim yavrum. Al bakayım, hak ettin sen şunu. Koy şuracığına, güzel işte. Hey, ay yavrum aslanım, sen de kalk bakayım. Seni de bu zevkten mahrum kılmayalım. Sana da biraz para verelim. Tamam mı? Kalk sen niye oturuyorsun hayranım? Kalk! Hayatım benim, koydum şurana işte bak. <laughs> Hey! Sen oturma, ayıp olur, ayıp olur değil mi canım ya?
Ökkeş! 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 Ökkeş beni dinle!
Sana da vereceğim para.
Bana bak!
Ha?
Ya babam geldi, har seni arıyor be!
Hey! Git lan git!
Babam diyor!
Hadi boş ver babama be!
Babam diyorum, babam, babam!
Ne? Babam mı gelmiş?
Ya, ya!
Çekilin şöyle. Anlat bakalım ne oldu ya? Anlat.
Elinin körü oldu. O Anırzade'nin ihmal ettiğin kızı vardı ya. He, işte babası bütün adamlarını toplamış geldi sabah sabah dayandı evin kapısına.
Allah!
Allah ya! Sabah sabah tam 1 milyon lira tazminat ödedi babam.
Delirmiştir gene.
Ha, bu sefer nasıl kurtulacaksın bilmem vallahi. Kalk, kalk hadi kalk kalk kalk.
Ha.
Ölümden kaçarsın, babamın elinden kaçamazsın bu defa.
Tamam haklısın ya.
Hadi, hadi yürü, yürü, yürü.
Tamam gitme ya, geliyoruz işte, tamam hadi.
Hadi ya kalk gidelim, bekletmeyin adamı.
Hadi.
Hadi.
Yeter ulan yeter be! Nedir bu senden çektiğin? Ulan! Hacı Rüstem'in kızını şey edersin, tazminat 2 milyon. Ahmet Muhtar'ın yeğenini şey edersin, tazminat 1,5 milyon. Siirtli Rüştü'nün dostunu daha kaçırırsın, tazminat 4 milyon. Ulan senin uçkuruna Amerikan maliyesi bile yetişmez be! Ama bu son, son! Bu defa evleneceksin.
Ama baba.
Geç! Bütün avukatlara danıştım. Ya evleneceksin ya da evlatlıktan reddedeceksin. Mirastan zırnık alamazsın.
Baba.
Sus! İstanbul'a telefon açtım. Çelikçizade Ali'ye. Kızın Oya'ya talibim dedim.
Evet.
Benden borç. Ver kızını, ben de milyonlarımı emrine vereyim dedim.
Tabii.
De dünya güzeli ha.
He.
Senin gibi köpeğe layık değil ama... Neyse.
Ama baba bak ben sana anlatayım durumu.
Öyle uçağınla doğru İstanbul'a. Otele motele yok. Ali sizi misafir edecek. Bu it sana emanet.
Emredersin baba.
15 günde yıldırım nikahı. Hemen muameleyi hazırlayacaksın.
Sayende baba.
Ben işlerimi halledip arkanızdan geliyorum. En ufak kusurun. Ne evlatlık kalır, ne miras. Hadi gözüm görmesin sizi.
Ama baba ben de...
Başlatma babana hadi! Hadi dedim! Dur!
Baba...
Sen!
Yavrum, evladım, biraz beni dinlesen.
Dinlemem baba!
Ne olursun yapma canım kızım.
Eğer canım kızınız olsaydım, beni milyarları var diye o Adanalı'nın it oğluna vermezdiniz.
Niye it olsun kızım? Delikanlı adam. Babası milyarder, tam 6 fabrikası, 150 bin dönüm arazisi var. Pamuk kralı, çeltik imparatoru. Bana gelince iflas halindeyim. Gelecek ay bu köşk de satılıyor.
Ticari borçlarınızı beni satarak mı ödeyeceksiniz? Ne olur anlamayın. Önce yandaki Karadenizlere vermek istediniz. Neymiş efendim? 10 tane gemileri varmış. Şimdi de bu Adanalılar çıktı. Ölürüm de evlenmem ben!
Baba, baba Karadenizler Oya ablamı istemeye geldiler.
Şimdi efendim, oğlunuz Osman Bey...
Dur! Fatsali Osman Bey diyeceksin ona.
Allah!
Çünkü Osman dedi mi ondan bol bir şey yok memlekette. Asfalt Osman var, Bölükbaşı Osman var, Gülün Osman var, bir de Galeci Osman var. Ama Fatsali Osman Bey bir tane. <laughs>
Allah bağışlasın efendim.
Aferin sana, devam et bakayım.
Efendim, nasıl söyleyeyim, kızımız Oya...
Ah, işte onu oğluma istiyor.
Maalesef sözlü. Adanalılara söz kestik efendim.
İkiniz de dalavere ediyorsunuz. Baba galiba ya kızın oğlum Osman'a varır ya da evde bakire kalır. Üst tarafını sen düşün.
Ne var?
Rahatsız mı ettin?
Bırak canım.
Belanı mı arıyorsun lan?
Aa, bana mı dedin, ha?
Yok, anana dedim.
Ne oluyor?
Elin namuslu kadınla ne asılıyorsun lan?
Kendine gel be! Fena yaparım sana!
Terbiyesiz herif!
Hey! Ne oluyor be? Bırak beni be!
Yapma, bırak!
Yani inan kardeşim! Kadına falan bakma!
Yürü be, yürü kardeşim! Yürü be!
O ne ya?
Affedersin kardeşler.
Ha Şaban!
Ökkeş!
Aslanım!
Tekmil versene lan!
Tamam! 8. Motorlu Topçu Alayı, 2. Tabur, 2. Bölük, 3. Takım, 1. Manga, teftişinize hazırdır komutanım.
Günaydın arkadaşlar!
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Afiyet inşallah!
Sağ ol!
Çoluk çocuk ileride!
Sağ ol!
Ulan!
Uydurma eşyol eşek!
<laughs> Ya yabancı değil, benim kardeşimdir o.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ah canım, gel öpeyim.
Ya hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Dağılın arkadaşlar, dağılın ya!
Maşallah.
Allah Allah!
Nasıl düştün buraya ya?
Babam evlenmeye gönderdi.
Hapishaneden biriyle mi evleneceksin?
Yok canım, dünyalar güzeli bir kızla.
Burada öyle biri yok.
Alırım ayağımın altına. Kız burada değil, evinde, evinde.
Ah, <laughs>
Ne üzüyorsun kendini be?
Ne yani? Babam istedi diye o serserinin boynuna mı sarılacak?
Ama abla çok zenginmiş.
Ne olursa olsun. Adana'nın bir numaralı iti. Ölürüm de gene evlenmem.
Oo!
Ne olursa olsun evlenmem.
Ya be! Öf! Mirastan vazgeçiyorsun desene.
Hadi ulan! Hepsi sana kalacak diye sevinme. Plan kurdu abi.
Aman aman, bilirim. Senin her planın altından milyonluk bir tazminat çıkar. Öf be! Kendine gel be! Allah Allah!
Dinle beni! Bu yaşa geldik, bekar kaldık. Niçin? Kafa dengi kız bulamadık. O züppek İstanbullu kıza evet diyeceğime, çekerim silah beynime, yapar mıyım yani ha?
Aman aman, yaparsın yapar. Erkeksin ya.
Ha şöyle!
Ya bu budalaya illet oluyorum be! Fena oluyor ya! Kalk kalk! Uyan be! Uyan be!
Dans bilirim, kibar ve sertim. Fena ısrar ederim. O kadar.
Nereye çattık ya Rabbim? Of!
Dokunma Şaban'a. 10 gün benim yerime geçecek.
Ne?
Ah yetti be! Fazla oldun ama!
Delirdin mi sen? İşinize gelirse.
Rezalet bu, nasıl olur?
Olur. Oya nerede diye sorarlarsa bir yalan uydur. Kaç güne kadar geliyor dersin.
Ben de o sırada evin hizmetçisi olur, o iti yakından tanırım. Beğenirsem evlenirim. Kabul mü?
Sen çıldırmışsın.
Ha, kabul mü yoksa başımı alır giderim ha!
Yavrum, ne olur yapma.
Son defa soruyorum, kabul mü?
Kabul.
Sen iyice fırtırdın ha! Olacak şey mi bu be?
Niçin olmasın? Verdin mi 20.000 eline hemen kabul eder. Ben de özel şoförünüz olurum. Baktım kız ötekiler gibi bana eyvallah. Yo, kız kafa dengiyse o zaman şaka yaptık derim. Peder gelir ve de nikah olur.
Ya bu beceremez, çok salak be!
Ha, bakma garibanlığına, kıyak delikanlıdır.
Peki, sen bilirsin. Yok, hadi kalk kalk, kalk kalk, uyan kalk! 20.000 kağıt veriyorum sana ben, 20.000 kağıt!
İyi dans bilirim, var fakat çok sertim. O biçim ısrar ederim.
Hadi lan!
Ah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Bırakın beni!
Ne olacak bu ucum lan?